Merhabalar, bugün sizlerle un çorbası yapacağız. Tencereyi ocağa aldım. Orta boy bir tencere. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bir diş ezdiğim sarımsağımı ilave ediyorum. Şimdi 1 dakika kadar sarımsağı kavuracağım. Evet, kavruldu. Şimdi birazcık da içerisine tereyağı ilave etmek istiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Hemen ardından salçamı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı da biber salçası. Evet, ardından 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ocağın altını biraz kısıp bu şekilde karıştırıyorum. Unun ve salçanın kokusu biraz çıksın. Evet, kavurdum. Şimdi bir çırpıcı alacağım. Su ilave edeceğim yavaş yavaş çırparak. Sıcak suyumu buraya 1 litre aldım. Hemen çırpıyorum. Azar azar ilave edeceğim suyu. Evet, suyumun yarısını kattım, sıcak suyumu. Biraz et suyu kullanacağım. 1,5 su bardağı dolabımda vardı. Şimdi bunu ilave ediyorum. Bu da kaynadıktan sonra sıcak suya ihtiyaç duyarsam ilave edeceğim. Evet, çorbam kıvamını aldı. 1 su bardağı su kaldı içerisine. Biraz daha ilave ettim. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kuru nane. Hemen 1 dakika kadar da bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorbam oldu. Artık altını kapatıyorum. Evet, çorbamı servis tabağına aldım. Son hali bu şekilde. İnşallah siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.